Efendim selamünaleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben geçenlerde bu arabayı çekmeye geldim. Bizim stok E63 AMG performansı ama mikrofon problemi dolayısıyla o videoyu yayınlamadım. Müzikli de yayınlamak istemedim. Şimdi tekrardan geldim. Efendim bu görmüş olduğunuz E63 AMG performans modeli ilk sahibinden ve 58.000 kilometrede Japonya masrafları dahil 20.950 euro. Aracın kaza geçmişi vesairesi yok. Sitemizden de auction kağıdına bakabilirsiniz efendim. Şöyle aracın etrafından sizleri bir gezdireyim. Aracın yedek anahtarı ve servis kitapları mevcut. Hem performans modeli hem de ilk sahibinden olmasıyla aslında gayet iyi bir araç. Düşünenlere buradan duyurulur. Problemsiz, kazasız, belasız. Evet. Şöyle üst tarafını da bir gösterelim. Evet, şu oldukça geniş şurası. Şuradan bakıp pabuçlarımıza da bir bakalım. Gördüğünüz gibi oldukça pabuçlarda daha yer var. Bakmayın böyle kahverengi olduğunu biliyorsunuz. Oksitlenme çabuk olur araçlarda. Yerinden oynamayınca biraz. Öyle. Şöyle dilerseniz içine de bir bakalım. Evet. İçi oldukça temiz durumda. Yani ilk sahibinden olmasının avantajları var tabii ki. Tam kilometresi de 57.908 kilometrede. Şöyle bir çalıştıralım isterseniz. Hazır mıyız? Evet. Aracımız çalıştı gayet güzel. Tabii İngilizce. Nereden kısıyoruz bunu? Heh. Birazcık kısalım klimamızı. İçerisi çok sıcak aslında ama maksat siz sesini daha güzel duyun. Şöyle gidelim bakalım arkaya doğru. Evet. Sesini de duyabiliyoruz.
Bagajını açmak isterdim ama şimdi arkadaki araç oldukça yakın durumda. Artık arkadaşlar gemilerde çok küçük böyle aksamalar olabiliyor. Biliyorsunuz korona her şeyi vurduğu gibi burayı da, yani gemileri de biraz ertelettirebiliyor. Gemiler erteleyince böyle yardlar daha çabuk doluyor. O yüzden boşalmıyor yardlar hemen. Ama bagajı sizlere şuradan şöyle göstereyim. Yani bagajdan beklentimiz zaten biliyorsunuz Japonlar bagajı pek kullanmıyorlar. Bunda orijinal Mercedes'in kendi şeyi de var. Plastik koruyucu mu diyeyim artık. Genelde petler için kullanıyorlar onu. Hayvanlar için. Öyle. Daha tabii sıkıntısı yok. Gidelim bir de öbür taraftan bakalım isterseniz. Öbür taraftan bakmış mıydık az önce? Hatırlamıyorum ama yine de bir bakalım şöyle. Evet. Sizlere tavanı da açalım. Acayip sıcak var bugün maşallah. İnce perdemizi de çekelim. Evet. Aracımızı stop edebiliriz. Araç gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şurada da size Japonca kendi kağıdından okuyayım. Auction kağıdını göstermiş olayım. 4.5 B puanlı. Burada ilk sahibinden yazıyor arkadaşlar. One owner yazıyor. Bilginiz olsun. E63 AMG Performance Package yazıyor işte. Performans paket 57.905 kilometredir diyor. Arabanın değişeni, kazası hiçbir şeyi yok. Gördüğünüz gibi tertemiz durumda. Bu kağıt size geliyor, merak etmeyin. İçinde barındırıyoruz bunu. Bunu almıyoruz. Evet. Araba genel olarak böyle arkadaşlar. Bir de adet yerine olsun, kaputu kaldıralım. Kaputun altına bakalım. Bugün de kendi şapkamı unutmuşum. Hanım getirdi beni bugün buraya. Çok sıcak var. <laughs> Bisikletle bugün gelemem. Ay. Gelemedim yani daha doğrusu. Benim daha ekstradan battery pack gelecekti. Yani ekstra pillerim gelecek bisiklete. O zaman rahat rahat gelebilirdim de. Buraya gelince range anxiety oluyor böyle hiç. Bataryam yetecek mi yetmeyecek mi diye bayağı bir düşünüyorum. Evet.
Aracımız bu arkadaşlar. Güzel bir aile aracı. Performans. Ne isterseniz var. Hem de performans paketi ve ilk sahibinden olması bence kullanıcı için güzel. Yani belki galericiler almayabilir ama hani galerici bu arabayı belki satmam der. Başka bir şey der. Başka bir bahane bulur. Almam der ama kullanıcıysanız bu araba gayet güzel. Evet. Efendim, aracı almak istiyorsanız videonun başıyla sonu hali. Acayip terledim. Beran'ın şapkası da küçük. <laughs> Ya da benim kafa büyük. Efendim, aracı almak istiyorsanız sitemizden stok sayfasına gidip oradan 1000 euro depozito gönderip aracı alabilirsiniz. 1000 euro depozitonuzu gönderdikten sonra aracı biz satıldı olarak duyuracağız. Ondan sonra siz 10 gün içinde ödemenizi yaparsınız. Buradan da ödemeniz gelince gemiden yer ayırtırız. Aracınızı size göndeririz. Paranız gelince de depozitonuzu iade ederiz. Evet. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sonraki videoda görüşürüz. Sonraki videolar birazdan müşterilerimizin araçları olacak. Hadi eyvallah.